Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi 35.000 kupa oluyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bir savaş günlüğünü göstereyim. Çünkü hiçbir şekilde matchmaking falan da temizlemedik arkadaşlar. Ki zaten başlığı da görmüşsünüzdür arkadaşlar. Zaten şöyle rakipleri az çok görüyorsunuz. Tabii ki de yenildiğimiz de oluyor arkadaşlar bu arada. Şey olarak algılamayın. Ama şöyle yani 1100 kupaları yendiğimiz falan da oluyor arkadaşlar. Baya baya bir. Hatta şurada mesela şu arkadaşlar bakın arkadaşlar 47.000 kupa falan. 46.000 kupa vesaire falan yani gerçekten çok zorlu rakipler geliyor bu aralar, bilemiyorum. Biz de zaten direkt yüksek kupada girdik. Hiç matchmaking falan temizlemedik. Onun dışında yine Eray abiler falan da denk geldi. Yunus abiler falan da denk geldi arkadaşlar. Bu videoyu istiyorsanız arkadaşlar yorumlara kesinlikle yazın. Çünkü bilmiyorum yani zaten şu map gelince arkadaşlar bildiğiniz gibi biz full arkadaşlar oynuyoruz yani bu map'te 1K garanti neredeyse kasıyoruz arkadaşlar. Değişiyor öyle kafamıza göre takılıyoruz. Güzel map gelince herkes girip kasıyor arkadaşlar. Yani denk gelme olasılığımız da doğal olarak normal oluyor. Oha lan bizde aynı kompu verdi. Normal oluyor arkadaşlar. Bayağı bir şey yazan oluyor. Ghostladım mostladım olan be neyse. Ya o kişiler genelde arkadaşlar yüksek kupalarda hiç oynamamış kişiler. Çünkü oynasalar zaten bu tarz şeylerin olabileceğini bilirler yani. Neyse ben çok az bir maça fokuslanacağım arkadaşlar. Bu arada bayağı ananı avradını adam çok iyi vurdu. Bayağı bir uzun aradan sonra yine bu tarz aslında sesli videolara da dönmeyi açıkçası istiyorum. Çünkü abi çok oldu lan böyle sesli videolar gene çekmeyeli falan. Özledim yani, harbiden özledim. Krova vurayım ben birazcık. Vuramadım ya lan. Yorumlar noob noob noob. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben konuştuğumda da pek fokus olamıyorum yani. Onu da bir söyleyeyim. Buradan belirteyim hocam. Şöyle bir atlıyoruz, tamam mı? Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Hadi be. Evet, bu kuşatmayı salacağız abi. Bu kuşatmayı salmamız lazım maçı kazanmak için. Çünkü rakipte enerji diyorum. Bayağı bir civata var yani. Civata olmasaydı bu kuşatmayı da alırdık. Oğlum soktuğumun yeni karakteri. Çok sıkıntı. Ben bir robotu bir dondurayım hemen abi. Nice o. Lan lan lan. Yeni karakteri. Tamam güzel, gayet iyi. Şu anda arkadaşlar mesela avantaja geçmiş olduk. Bir önceki videoda da mesela Yunus abilerle de oynadığımız maçlarda arkadaşlar gene bu taktiği kullanmıştık. Oğlum ben dalarak çok büyük hata yaptım. Dondurdum aslında da. Hatalı bir oynayıştı evet. Güzel güzel. Ahmet orayı çok iyi toparladı.
Baki birazcık şamar oğlanı oluyor şu anda. Bakü. Ananı avradını dur. Fox'un bozuldu. Evet, gayet iyiyiz. Nice man. Man man bro man man.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Bakalım bu arkadaşlar da kaç kupaymış. Bu Crow inşallah taşa gidip de atlamaz, öyle bir manyaklık yapmaz. Lan Ahmet alın lan taşı. Helalsiniz. Evet, gayet iyi. Ben çok fokus olamadım arkadaşlar da gene de iyi oynadığımı düşünüyorum açıkçası. 5 tane arkadaşımız izliyormuş. Yah man. Man man bro. Evet, bu arkadaşlar da Mr. Angel galiba tanıdık ama bilemiyorum. Tanıdık olabilir yani. Ahmet rakipmiş lan, 39K arkadaşlar, yani düşük rakip atmıyor. Ben de bu aralar bir Türkiye birinciliği kasabilirim aslında. Yeni cihaz geldiğinde 38K arkadaşlar bu da. Evet, bu arkadaş galiba tanıdık Mezarcı TR'den. Selamlar olsun kardeşliklerim benim. Evet, Mr. Angel 37.000 kupa. Ya bu şekilde arkadaşlar maçlar bu şekilde geçiyor. Eğer ki hatta şunu da açalım. Eğer ki arkadaşlar siz de istiyorsanız o videoyu da atmamı, çünkü çok fazla boş yapan kardeşimiz oluyor. Bilip bilmeden konuşan kardeşlerimiz oluyor. Yani eğer ki atmamı istiyorsanız yorumlara kesinlikle yazarsınız arkadaşlar. Şöylece bir de bir abone olun ya. Kanka bak şimdi. Şöyle bir olayı anlatıyorum. Ondan sonra hemen mega kutuyu açacağım. Şimdi arkadaşlar siz abone olduğunuzu düşünüyorsunuz. Çünkü video her zaman ana sayfanıza düşüyor. Ama siz benim videolarımı sağ olun yani. Bunun için gerçekten teşekkür ederim. Bütün videolarımı neredeyse izlediğiniz için mesela şey oluyor. YouTube beni size öneriyor ama gerçekte siz abone değilsiniz. Şöyle bir kontrol ederseniz gerçekten çok çok sevinirim. Abone misiniz değil misiniz diye. Neyse şimdi bana sövenler oluyor yorumlarda, ben biliyorum. Hemen aslında olmuyor da ben öyle diyorum. Neyse bastım. Tabii ki de yani yine ünlü bir şekilde böyle başarılı bir şekilde bir baş çıkarttık. Şunu da açayım arkadaşlar ya. Şunları bir sonrakinde açacağım arkadaşlar. Bir sonraki videolarda artık açarım. Bakarız yani. Her neyse moruklar. Gerçekten sizleri seviyorum. Ne teşekkür ediyorum. Bu kadar yani. Ne kadar? Bu kadar.
Bu kadar.
Abone olun lan. Like atın. Goodbye man. Kokoreç yaz lan. Buraya kadar bak. Hala da kapamadıysan bak, videoyu kapatmış gibi yaptım. Hala da videoyu kapatmadıysan yoruma kokoreç yaz yani kanka. Hadi görüşürüz. Bak sen şu tayfanın en adamısın. Hadi bay. Man, seviyorum seni.